Efendim herkese merhabalar, ben Amanet. Ee, video çekmeyeli biraz e, kısa bir zaman oldu. Kısa değil, pardon. Uzun zaman <laughs> oldu. Ben de o yüzden video çekeyim dedim. Biliyorsunuz ki God of War Trilogy Remake geliyor. Bu haberi tabii ki çok sevindim. Gerçekten çok çok çok, çok sevindim. Çünkü ben zaten benim en sevdiğim on oyun listesinde üçüncü sırada God of War. Diğerlerini söylemeyeceğim. Onları da belki bir gün açıklarım diye düşünüyorum. Ee, efendim öncelikle biliyorsunuz ki iki bin yirmi altıda çok iki bin yirmi altı yılında çok güzel oyunlar geliyor. Wolverine gelecek. Ondan sonracığıma First Light sıfır sıfır yedi gelecek. Ee, Tomb Raider galiba herhalde gelecek diye biliyorum. Ama Tom, Tomb Raider da sonradan gelecek herhalde. Tam bilmiyorum. Neyse. Ee, John Wick duyuruldu. John Wick gelecek. Ama John Wick hemen gelmez tabii ki. Ee, başka ne vardı? Ha, bir de Resident Evil Requiem var. O da zaten bu ay geliyor. Yani oyunlar güzel abi. Bir de G T A altı gelecek. G T A altı da ya G T A altıyı bence yine ertelerler ya. Çünkü G T A altı çok büyük bütçeyle yapılan bir oyun. Ve bu yüzden de gelişi çok uzun sürecektir diye düşünüyorum. Şimdi eğer önümüzdeki zamanlarda eğer e, bu biliyorsunuz yas-, yasa tasarısı var. Oyunlar yasaklama alakalı falan. Eğer bu oyunlar yasaklanmazsa, yani ülkemizde eğer oyunlar yasaklanmazsa inşallah bu oyunları oynayabileceğiz. Ya umarım inşallah oyunlar yasaklanmaz abi. Ben çünkü korkuyorum yani oynayamayacağız diye ama inşallah ya böyle yasaklanma gibi bir durum olmaz. İnşallah oyunlarımızı oynayabiliriz. İnşallah yeni çıkan oyunları da oynayabiliriz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ee, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone, abone olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videoda herhalde birazcık daha sohbet, muhabbet falan bir şeyler yaparız. Ben eski şeylerden de bahsetmek istiyorum işte. Bu, e, birkaç, e, oyunlardan falan da bahsetmek istiyorum ama yeter ya. <laughs> Yeter artık. Yani biraz ara vereyim YouTube'a az bir şey. Bu videoyu çekeyim. Bir, bir iki üç hafta sonra tekrar karşısına çıkarım zaten çünkü, e, şey, e, bir, bir hafta sonra, ya bundan bir iki hafta sonra diş randevum vardı. Şu dişim çok kötü ağrıyor ya. Onu yaptıracağım. Neyse efendim, benden bugün bu kadar. E, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere.